Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de yeni versiyonlarda kullanmaya başladığımız çok güzel bir özellik var. Excel'de bildiğiniz gibi sayfa içinde hareket etmek için faremizin tekerleğini kullanırız. Tekerleği çevirdiğimiz zaman aşağı yukarı doğru hareket ederiz. Fare tekerleğini çevirerek sağa sola doğru hareket etmek için de yeni versiyonlarda kullanmaya başladığımız bir kısa yolla beraber yapıyoruz. Shift'e basıp, kontrole basıp, yani kontrol Shift'e basıp tekerleği çevirdiğiniz zaman artık ekranımız sağa sola doğru hareket etmeye başlıyor. Normalde tekerleği çevirdiğimiz zaman aşağı yukarı doğru hareket ederken kontrol Shift'e basarak eğer tekerleği çevirirsek ekranımız sağa sola doğru hareket ediyor. Bu da geniş sayfalarda çalışmak için alttaki kaydırma çubuğunu kullanmak ya da faremizle, klavyemizle sola sağa doğru gitmeye gerek kalmadan kontrol Shift'e basıp tekerleği çevirdiğiniz zaman direkt bakın sayfa içinde hareketi, sağ sol hareketi çok rahatlıkla yapabilir bir hale geldik.